Gerçekten çok içten bir şey söylüyorum.
Lütfen.
Benimle sevgili olur musun?
Only you can make all this world seem right. Only you.
Şu an
Bir dakika, bir dakika buyurun.
bir dakika.
Olur musun?
Bir dakika şimdi.
Gördün mü?
Bir dakika.
Bak, bak gördün mü?
Hayır, hayır.
Sana vaat verirken, seni düşünürken bir anda rol çalabildim.
Hayır. Hayır.
Demek ki...
Biliyor bak bir dakika.
Yani böyle bir teklifle bu oyunu oynamak istemezdim ama gerçekten...
Bir dakika. Bir dakika ben ne soru gelirse gelsin benden büyüklere her zaman saygı duyup dinlerim.
Vay!
<laughs> Böyle.
Vay, güzel bağladık, güzel bağladık.
Evet, evet güzel.
Güzel bağladık, tamam, okey.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Beni seçersen vokal koçum.